Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün 1 milyon Dodo'ya karşı bütün dinozorların savaşını izleyeceğiz. Bana kalırsa bütün dinozorlar kazanır. Çünkü kendilerine vuruldurmayan dinozorlar var. Yani Dodo yanlarına yaklaşamadan ölecektir büyük ihtimal. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Dodo'muz gördüğünüz gibi 1 milyon seviye. Karşısında da bütün dinozorlar. Dodo kaybeder. Zaten bu kadar güçlü dinozorlara dayanacak bir canlı da değil Dodo. Yani 1 milyon seviye olması çok bir şey değiştirecek gibi gözükmüyor. Zaten Alpha Rex'e kadar gelmesini düşünemiyorum bile. Oraya kadar gelemez bence. Evet, başlıyoruz. Daha en baştan çıkan dinozorları alır. Çünkü onların canı az. Tek falan atar. Neyse, izlemeye devam edelim. Gördünüz değil mi? Ben de bundan bahsediyorum. Raptor ne yaptı Dodo'ya? Aa, öldü. Lan ölüyorlar. Bir şey yapsanıza. Lan. Neyse. Daha ejderhalar var. Kaybedecek diye düşünüyorum. Karno'yu da aldı. Evet, hepsine tek atıyor şaşırtıcı bir şekilde. Lan bacağa bak. He, bacaklarına bakın. Ejderhaya da tek atmazsın be kardeşim. Aa, onu atladı.
Ne suçu vardı lan onun? Günah keçisi mi? Yazık garibim. Evet, Mamut'ta sıra. Spino. Spino da öldü. Rex. T-Rex. T-Rex de gitti. Bu nasıl timsah lan? Hepsi daha tekte gidiyor. Nasıl ya? Kazanacak mı? Daha kanlanmadı bile. Ama illa kaybeder ya. O kadar dinozor var. Onu da öldürdü. Kazanıyor resmen. Nasıl ya? Oha. Helal olsun be Dodo. Seninle dalga geçtik yapamaz dedik de yapıyor ha bu işi. Adam gibi Dodo be. Adam gibi adam. İşte cesaret, işte fazilet, işte güç, işte Dodo gibi Dodo. Bu iskelet canları daha önce görmedim. Öldükten sonra canlı oluyorlar herhalde. Evet, öldükten sonra canlıya dönüşüyorlar. Sıra Golem'de. Evet, Alpha Rex'e geldi. Burada büyük ihtimal kaybedecektir. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir işim çıkmıştı, gittim, geri döndüm. Devam ediyoruz videomuza. Yani inanamıyorum. O kadar dinozora karşı kazanmayı başardı. Yani demek ki seviyeler çok önemliymiş. Allah'ın belası reklamlar ya. Evet. Örümcek boss'u yenebilecek mi? Onu da yendi. Goril boss'u vuramıyor gorile. Evet, kaybedecek gibi. Evet. Kayıp mı ediyor? Öldü. Sıra Bronto'da. Yani Bronto'yu da hemen öldüreceğini düşünüyorum.
Sonuçta Bronto yani öyle iyi bir dinozor değil. Ama Dodo'yu kendinden uzak tutuyor. Bu işine yarayabilir. Dodo'nun vurmasına fırsat vermemesi lazım. Ve Bronto da öldü. Sıra en büyük dinozorda, Titanosaur. Titanosaur'a bir şey yapamaz büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi bir şey yapamıyor. Niye durdu? Geri vurmaya başladı. Bak hiçbir şey yapamıyor. Duruyor orada öyle. Niye vurmuyor hakikaten? Vurması lazım. Bir bug mı oluştu? Aa, yeri kırdı. Yeri kırdı. Ha, Titanosaur çok büyük olduğu için Dodo ona vuramıyormuş. Şimdi onu çözecek. Evet. Trike koyarak onu çözdü. Herhalde Dodo Trike'a vururken Titanosaur'a da vuracak. Videoyu yapan adam zeki zeki. Ve Titanosaur ölüyor. Kanlandı ve Titanosaur da öldü. Aha, ne oldu lan ona öyle? Cinnet geçirdi. İnanamıyorum ya. O kadar dinozoru nasıl yenmeyi başardın? Kanlanmış mı? Kanlanmamıştı. Helal olsun be. Daha canının yarısına gelmiş ancak. Helal olsun be Dodo. Sen bunları yok ettin ha sen. Gücünün farkına var. Bunların hepsi senin yüzünden öldü. Katil Dodo. Ama yani iyi başarmış. Bu arada videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.